Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun bir süredir vlog çekemiyorum. Bayağı bir kendi şahsi işlerim vardı, özel. Onlarla uğraşıyorum. Yani güne yetişemiyordum. Bugün dedim fırsattan istifade hem bir video çekelim hem de bir köpeklerimi yıkayayım dedim. Bakın şimdi arkadaşlar, köpeklerin havuzunu dolduruyorum. Aşağı yukarı bir yarım saat, bir saat durdu mu zaten bu ılıyacak. Çünkü 32-33 derece sıcak var. Güneşin altına koydum. Bunu dolduracağım şimdi, bir 1-2 saat ılısın. Ondan sonra köpeklerimi yıkayacağım. Soğuk suyla da yıkasak sorun olmaz. Şimdi aşırı sıcak. Köpekler de bunaldı. Sıcaktan bakın. Ağacın gölgesinde yatıyorlar. Sıcağı hiç sevmiyorlar. Tekila Hanım da burada. Tekila kızım, çok mu sıcak? Onları bir serinleteceğim. Direkt soğuk su vurup şoklamak da istemiyorum da aslında soğukla da yıkanabilir. De ben istiyorum ki hani burada birazcık köpekler içine girsinler, oynasınlar. Ondan sonra duşlarını aldırayım diyorum. Bakalım duruma göre arkadaşlar, siz de seyrine göre vlogu izlersiniz. Jack'imiz de burada. Jack'i bayağı büyüyor arkadaşlar. Bize geldiğinde 6-6,5 kiloydu. Şu an 10,5 kilo. Bakımı makımı her şey denk. Bayağı da boylandı. Komşunun mini maltezesi vardı. Geldiğinde ondan kısaydı. Şimdi onu geçmiş arkadaşlar. Aşağı yukarı bir aydır bizde. <laughs> Sıcaktan mayışlar yazık. Tavşan kardeşlere de ağaç yaprağı yeşil ot verdim. Biliyorsunuz bu kafes karşıdaydı. Oraya çok güneş vurduğu için ağacın gölgesini aldım arkadaşlar. Burası bayağı hem esiyor hem de gölge. Tavşanlar biliyorsunuz fazla sıcağı tavşanlar da sevmiyor. Tüyleri kalın olduğu için. Bakın şimdi ne güzel esiyor onların orası. Rüzgardan rahatsız olursa da yukarıya da çıkabiliyorlar. Geçen hafta bunları arkadaşlar eşleşirken gördüm. Biliyorsunuz blue olan bu taraftaki erkek, diğeri kız. Öyle tahmin ediyorum. Ve bu blue olanı diğerinin üzerinde gördüm. Belki hamile bile olma olasılıkları var. Doğal bizde arkadaşlar. Ben hani öyle ne bileyim hamile kalsın bebeği olsun diye bir şeyim yok. Bir üretim şeyinde de değilim. Ama doğal, kendileri yapmak isterlerse ona da saygı duyarız. Suyumuz dolmuş. Hemen bunu bir kapatalım.
Bakın burada da suları var. Serinlemek için buraya da girebiliyorlar. Ama buradakisini akşamdan akşama değiştirdiğim zaman ağaçtan da yaprak döküldüğünden kirli görünüyor. Aslında kirli değil de güneşin altında olduğundan biraz yosunlanır gibi. Şimdi temiz suyla bunları serinletip yıkayacağız. Tabii siz de bunu videoda göreceksiniz arkadaşlar. İnanılmaz evciler arkadaşlar, sevimliler. Kapılarını açalım bakın. Hemen dışarıya çıkmaya geliyor bak. Şimdi çıkamazsınız siz. Oh oh, pek tatlı bunlar, bek bek bek. Bunun kulağının birisi, bak diğerinin ikisi de yattı. Bunun bir tanesi yattı arkadaşlar, bir tanesi yatmıyor ama güzel de yakışıyor buna da böyle durması. Bu da pek tatlı kardeşimiz. Çeki gel. Kom. Çeki içeri. Şimdi çıkamazsınız. Çok sıcak. Akşam serinliğinde çıkartacağım sizi. Bunlar gündüz burada kalıyorlar akşam arkadaşlar. Akşam serinliğinde çıkartıyorum bunları. Uş, dombak oğlan. Sen bıcı bıcı mı yapacaksın? He? Bıcı bıcı mı yapacaksın? Dombak. Patilere bakın arkadaşlar. Maşallah çok güzel köpek olacak büyüyünce. Bizim komşunun Amerikan Bulldog var ya. Maşallah onun patilerinden daha kalın bunun yavru olmasına rağmen patileri. Tekila'nın da inanılmaz kalındı patileri. Hala öyle gerçi. Elim kadar var neredeyse. Bayağı boylu kalıplı oldu. Bunun da patileri bayağı kalın. Bu kardeşim bakın. Aşbi. Dişleri değişiyor. Bakın bazıları çıkmış, yenileri geliyor. <laughs> Senin dişler mi değişiyor lan? He? Lan bıdık oğlan. Stop. Pati. Bakın Tekla'nın patileri. Yani bu raselere göre çok büyük patileri var arkadaşlar. Tabii bir kangalla ya da Anadolu çoban köpeği olsun, ne bileyim malaklı olsun, onlarla kıyaslanacak şekilde değil ama rasesine göre, yani rasede kendi ırkına göre bayağı kalın patileri var. Arkadaşlar kahve içmeye yukarıya çıkmıştım. Bakın yukarı camdan bahçenin görünümü. Camda sineklik olduğundan biraz bulanık görünebilir. Kusura bakmayın. Şimdi aradan bir 1-2 saat geçti suyu dolduralı. Suyumuz ılımıştır. Şimdi inelim aşağıya.
Bulldog kardeşleri bir duş aldıralım. Arkadaşlar ben şu şekilde bulldoglara özel, yani tüylerinde veya derisinde alerji yapmasın diye özel tür şampuan kullanıyorum köpeklerime. Tabi siz köpeğinizin türüne göre, ırkına göre onu değiştirebilirsiniz. Umarım görünüyordur arkadaşlar. Zit. Mis gibi oluyor arkadaşlar. Ceki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar inşallah kamera güzel almıştır. Jackie'yi yıkadım. Şimdi Tekila'da sıra.
Jackie bayağı koşturuyor arkadaşlar. Serinleyince enerjisi yerine geldi. Jackie nine. Stop. Stop.
Komm her. Bakın arkadaşlar. Pırıl pırıl oldu kuzular. Sıcaktan mayışıyorlardı. Şimdi enerjileri de mükemmel yerlerine geldi onların. Tekila, komm. Gel kızım. Kızım. Temiz kızım benim. Bakın. Bu şampuan hem bunların arkadaşlar tüylerini, kirlerini falan temizliyor hem de tüylerine parlaklık veriyor. Yani böyle bakın parıl parıl görünüyorlar. O kiri, tozu, pisi attı. Bir de cila gibi sanki. Hani arabaya paslı cila yapıyoruz ya. Öyle oldular maşallah. İkisi de parlıyorlar. Tekile bayağı kirlenmişmiş. Çünkü sıcaktan kum falan kazıyor arkada, kafasını oralara gömüyor. O yüzden çok kirleniyordu. Bakın beyazı bembeyaz oldu. Tekilam. Maşallah kızıma benim. Getir bir. Ver bakalım babaya bir yanak. Şimdi arkadaşlar en önemlisi siz de bunu yapın. Şu an yıkandılar, temizlendiler. Duştan sonra ve her fırsatta şu an kulaklarının içinde su gitti onların. O da mantar enfeksiyonu yapabiliyor köpeklerde. O yüzden şimdi peçeteyle kulaklarının içinde hem kurulayacağız hem pislikleri temizleyeceğiz. Tabi içiniz alır ya da almaz. Ben eldivenle yapıyorum arkadaşlar. Onu sizin görüşünüz. Şimdi ben bu vlogu bitireyim arkadaşlar burada. Bunların bir kulaklarını temizleyeyim. Bu vlogum da böyle olsun arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olup yorum yaparsanız beni sevindirirsiniz. Sizlere en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.